Bir de şu yuvarlakları toplarsın.
Domatese baktın mı?
Olan yok.
Ben patlıcanı verdim tarla. Ha, bunu da çek.
Bayağı emek vermiş ya, bunu da çek diyor. Tabi adam başbahçıvan sonuçta yani. Evet, buraya kaldırım taşıyla döşemiş. Güzel bir hobi bahçesi düzenlemesi yapmış. Bölüm bölüm patlıcan, domates, biber, fasulye ve salatalık olmak üzere 5-6 çeşit bitki ekiminde bulunmuş. Evet. Çok güzel. Böyle sıralı ekim, düzgün ekim gerçekten verimli. Yalnız böyle abartanlar var. Bazen diğer kanallarda denk geliyorum. Bazı yerlerde denk geliyorum. Kanaldan ziyade hobi bahçeleri olsun falan. Yani abartanlar olduğu zaman şu kadar bir verim alamazsın bile yani. Toprağın gübrelenmesi konusunda fazla gübreyi kaçırmayacaksın. Bel ve çapa işleri düzgün olacak. 40 yıllık köylü gibi anlatmıyorum ama edindiğim tecrübelerden, araştırmalarımdan, yapan insanlardan dinlediğim kadarıyla bu. Yani buraya bakımı yapan da şu anda buranın baş bahçıvanı. Bak sıralı bir şekilde 1, 2, 3 böyle böyle gitmiş. Ama bazıları çiçeği ekiyorlar, üst üste ekiyorlar. Hele bir de son zamanlarda canavar otu çıkıyor, onu biliyorsunuz. Çiçekle başladık ama Antep biberiyle, sivri biber, top biberle devam ediyoruz. Evet, burada yabani bir ot var. Bunu alak mı, ne yapak? Alak abi. Burada kalsın.
Aa, buradaydı.
Domateslere bakalım.
Ahmet abi çekimdeyiz. Domatesler çok güzel maşallah. Ama şey var aralarında, o canavar otundan var baya.
Canavar otu var değil mi?
He, şey, bostan kurudan var var.
Yani şunu sökeyim de göstereyim. Hem YouTube'daki insanlar da bak. Şu arkadaşlar, şu ot bostan kurutan, aslında buna canavar otu diyorlar.
Böyle şeyin anahtarı verir mi?
Domates, patlıcan, biberlerin dibinde çıkıyor bu. Arkadaşlar bunu koparın, yok edin bunu. Çünkü verim alamazsınız.
Anahtar ceketin cebinde.
Şimdi gelirsin.
Yani bir tane bitkinizde varsa hepsinde var.
He he.
Yani bir tane bitkinizde gördüğünüz zaman diğerlerine de bakacaksınız. Çünkü diğerlerinde de çıkıyor. Bak. Görüyor musun? Şu. Biraz derin olabilir. Oynatalım. Bak burada da var. Abi. Bu zarar. Ay, köküyle çıkmıyor ki. Köküyle çıkarmaya çalışacaksınız. Mehmet amca bayağı var. Köküyle çıkarmaya çalışalım bunları. Ha, bir tanesini çıkarttım. Şuraya bakar mısın ya? İflah etmez yani. Oo. Ot bu arkadaşlar. Canavar otu. Hem biraz ot yolmuş olduk. Vay vay vay. Evet. Tomato. Arkadaşlar sizin yerinize kokluyorum şu anda. Kokusu çok güzel. Yani domatesin gerçekten kokusu mükemmel bir kokusu var ya. Vallahi sıkıntı. Patlıcanın dibinde de gördüm. Sevgili dostlar. Patlıcan göstermek istiyorum fakat bakın göstereceğim, patlıcana sıra gelecek, bir saniye. Şunu yana göstereyim. Semizot. Antep'te pirpirim. Nane artık çiçeklenmiş.
Burası tatlı bir yer. Çok güzel bir avantajı var. Ceviz ağacı üstü dolu. Onun gölgesi. Şurada da 3-5 bir şey ekeyim. Odun. Semaver yakayım. Adam güzel bakmış ama daha ziyade bir şeyden ekmektense oturmak için bir ortam yapmış. Patlıcan gösterecektim. Bunlar patlıcanı yolup yiyor mu? Ne yapıyor? Ha burada. Aha burada bir marul var. Marul mu bu? Neydi ya bu? Marul değildi bu. Aklıma gelmedi. Evet Mehmet amca. Söylemek istedin.
Yanındaki meyvasını çek, Charlie çektin mi?
Güzel bakmışsın ha.
Yarın çıtalama yapacağızdı.
Ha. Ya bayağı şeyden var ha. O canavar otundan var.
Ya çekeyim gene çıkayım, çekeyim gene.
Ya şey mücadele veriyoruz resmen ya. Evet arkadaşlar.
Kurudu bu, kurudu.
Zil sesini dinlemek isteyen varsa <laughs> kanalımıza eklemeyeceğim. Arkadaşlar evet. Şu biber. Buna beraber bakalım. Şimdi bu biber şu marketlerde görmüşsünüzdür. Turşusu olan biber var ya. Aa, işte bu biber. Ve çok lezzetli. Acı. Evet, zehir gibi. Tam olduğu zaman toplanıyor. İsteyen normal yiyor. Gerçi normal yiyen pek yok. Genelde bunu turşuya kullanıyorlar. Bu da aynı keza. Turşuya kullanıyorlar bunu.
Danışmanı yeri değil. Tamam.
Fasulye ne alemde toplanmış. Sararma başlamış artık. Bitik. Çiçeklerin çok güzel.
Bu ilk toplamada 4 kilo ürün verdi.
Bu.
He.
Burası 4 kilo verdi. Vay be. Bakımlı oldu halde değil mi? Aslında biraz daha ekilebilir. Boşluk kalmış da. Gene de 4 kilo iyi.
Salatalık çiçekte daha yeni geçiyor.
Peki sana soru. Bu fasulyeyi ektik. Verimi aldık. Sonra yolduk. Tekrar ekebilir miyiz?
Tabii.
Mevsimde kaç kere ekebiliriz?
2 sefer, 3 sefer ekilir.
Helal be. 2-3 sefer ekilir ha.
Bu söküldükten sonra güz fasulyesi var, o ekilir.
Onun tadı da bir başka olur. Evet arkadaşlar, ortam böyle. Bu hobi bahçesini tanıttım. Umarım keyifle izlemişsinizdir.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.